Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine arabadayız ve McDonald's'a gidiyoruz.
Aa, işte bu, işte bu.
Oho!
Tekrardan önümüzdeki araba ne yedi videosu çekeceğiz.
Ne yediyse aynı şeyi biz de yiyeceğiz.
Evet.
Ha, ne yedi? Ona bakacağız önce.
Melih Bey bir öncekinde çok şanslıydı, hemen şuraya koyalım onu da.
Ben Big Mac yemiştim.
Evet ya, deli gibi yemişti.
Ben clubsız, renksiz, tatsız, kokusuz Big Mac yedim.
Et ekmek yemiştin sen, aynen.
Değil mi? Et ekmek, et ekmek.
Bu arada videomuz 1 milyon izlendiği için de biz dedik
Ya!
Bravo!
ki yapıştıralım, hatta araya biraz
Oo!
Sevmişsiniz, devam edelim.
vakit koyalım dedik. Ne yemek istediğimizi istiyorsanız tek tek söyleyeyim.
Tek tek söyleyelim mi?
Senden başlayalım abi. Bu arada arkadaşlar çok pardon.
Ben tabii ki de.
Kemal müzik dinlemiyor arkadaşlar. Kemal videomuzun sesi için.
Her videoda bunun goy goyunu
<laughs>
Evet, lütfen Kemal'e küfretmeyelim.
yapıyorsunuz.
Buyurun. Buyurun.
<laughs> Arkadaşlar ben acılı tavuk klasik istiyorum.
Oh.
İçerisine cheddar sos ve ekstra domates istiyorum. Kolam zero olursa çok sevinirim.
Hayatımda bu kadar karışık.
Patatesim de büyük olsun.
Ben bu kadar ayrıntılı sipariş veremem ya asla.
Ben de veremem abi.
Teşekkürler.
Unuturum ya, unuturum.
Şeyma senle devam edelim. Arka tarafa devam edelim.
Ben McChicken yiyeyim bugünlük.
Buyurun. Aynı şeyi istiyordum.
Değişiklik olsun.
Aynı şeyi istiyordum. Yemin et.
Sarımsaklı mayonez istiyorum yanına da.
Yemin.
Acı sosla beraber.
Okey, güzelmiş. Artı bir diyorum sana.
Artı bir de bir cheddar peyniri ben de belki isterim. Özendim bu arada yani.
Domates de gitmez mi?
İyiymiş, iyiymiş.
Ha, domates de olsun.
Bu arada ben yanlış kameraya bakıyorum. GoPro'ya bakalım. Ben telefona bakıyorum
Evet, ben de GoPro'ya
Evet.
sürekli.
bakayım.
Abi ben Big Mac istiyorum.
Var ya.
Sen neyse.
Düz.
Ben senin artı bir dedim.
Tamam mı?
Sen Big Mac mi istiyorsun?
Evet, Big Mac istiyorum.
Dümdüz.
Evet.
Böyle McDonald's'ta
Zero istiyorum ve patates istiyorum.
Yaklaştık ama biraz trafik var bu arada.
Yürürsek önümüzde bir araba hemen
Ya.
sıralama yapmadık.
çekebilelim diye. Aa!
Aa, bravo Kemal'im ya.
O zaman ilk başkanım için önde oturdu şimdi.
Olmaz öyle.
Öyle
Ha.
Neye göre?
olmaz.
Tamam.
Neye göre?
Basalım mı?
Basalım.
Hadi çıkar telefonunu.
Bir kaç metre kaldığını şey yapalım mı?
Onu seçmek çok zor bu arada ya.
Ama ben
Teker teker seçeceğiz.
Tamam, ben
biliyorum ne yapacağız. Ben sonuncu olayım. Tamam hadi.
Sen sonuncu ol o zaman.
800 metre.
Bir saniye.
Ben söyleyeyim 550 metre.
Evet.
Ben 800 diyorum.
Ben 890 diyorum.
En yakın Kemal çünkü tam 1 kilometre gösteriyor.
Oha, orası 1 kilometre mi be?
Kemal başlıyor.
Çok özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Keşke Kemal kazanmasa.
Kemal başlıyor.
Kemal başlıyor, Şeyma devam
Taş
Devam edelim.
ediyor.
kağıt makas.
Ben
Niye?
Sen
üçüncüyüm. Ben üçüncüyüm. Sen dördün.
Ha, taş kağıt
Sen
Ben
o 500
makas
de.
dedi çünkü.
oynayalım demiştim ben de.
İlk ben karnımı doyuracağım.
geçti. İlk olmak, son olmak önemli değil. Öndeki arabayla.
Evet. Evet.
Bu arada saatimiz kaç tam olarak?
Saatimiz kaç tam olarak? 12.09.
Yani öğlen vakti.
Evet tam.
Öğle aç gelecekler diye düşünüyorum.
Evet.
Dondurma için kimsenin geleceğini düşünmüyorum şu
Bence de.
Evet.
an buraya.
5 tane hamburger söyler umarım.
Bir de şimdi son zamanları olduğu için dışarıda yemeğin belki de çabucak çabucak herkes geliyordur.
İnşallah. Kemal sen nasıl gidiyor hayatın Kemal?
Dosta düşmana karşı.
Var mı bize anlatacağın güzel şeyler?
Aa, Nagır var. Son zamanda olan bir şey.
Aa, anlat
Aa, Kemal
Evet.
bakalım.
reklamda oynadı.
Daha çıkmadı. Evet, Nagır reklamında oynadım.
Ne zaman çıkacak?
Nagır reklamında oynadın.
2 hafta oldu işte abi.
Nagır'ın TV reklamında oynadın. Değil mi?
Evet, televizyon, sosyal medya.
Böyle durdu mu?
Buradan şey diyor muyuz? Televizyonda oynadın ama YouTube'da da bunu anlatmak istersen, bir de Nagır yemek istersen kapımızı çalsınlar.
Aynen öyle.
Yani.
Kapına dayansam
Oha, nasıl nedir?
Ben onlara video bile
bana bir sarılsan
Herkes
çektim de.
aşkından öleceğim.
reklamını yapıyor.
Ben de şarkının şey yapıyorum.
İnanılmaz bir video.
Şarkı çıkartacağız.
Evet, evet, evet.
Sabaha varınca yanımda uyan, biz onu reklam yapalım.
Hayatım.
Popeyes, Burger King ve Arby's'in sahipleri aynı değil mi? Sürekli çünkü hep beraber blok şeklinde bir yerlere
Büyük ihtimalle.
Evet evet.
giriyorlar yani. Belli ki danaya girer gibi yine girmişler bir tane şeye.
Aynı grubunlar.
McDonald's tek mi kalmış?
Bir kiraya girmişler burada baksana. Üçü aynı yerde.
Evet evet.
McDonald's. Biz yine McDonald's. Ha, gördüm,
Ben
Hah, geldik.
geldik sağ.
burası.
McDonald's tek kalmış ama tek kalsa da canavar gibi.
İşte geldik.
Evet.
O taksici öyle mi duracak orada?
Aracınızdan inmeden.
Taksici abi niye orada duruyorsun ki?
Olsa beni.
Sormayalım mı en son gelen siparişi? En son ne söyledin?
Ama hatırlamaz ki,
Hatırlar, öyle yapmıştık ya geçen
Öyle yapmıştık abi,
kasadan mı bakacak?
sefer de.
evet.
Bu kimin için oluyor?
Benim için ben konuşacağım.
Bu Kemal Bey için.
Biz geldik.
Ben konuşayım mı?
Bir intro yapayım mı?
Olur.
Efendim merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz, merhaba.
Biz önceki siparişin aynısını yapacağız. Daha önce gelmiştik zaten. Yine biz geldik.
Tamam. En son aldığınız siparişin aynısından istiyoruz. Şu anda lütfen söylemeyin. Oraya gelince sürpriz olsun. Öyle mi yapmıştık?
Tamam, hemen ben bakıyorum.
Öyle yapalım. Sadece ne kadar fiyatını söylerseniz.
Sadece ne kadar olduğunu?
Fiyatını paylaşıyorum hemen size.
Evet.
Fiyatı 35 lira.
İyi.
Ama.
Aa, iyi iyi, az olmuş,
İyi, iyi.
Oo.
az az iyi sevin.
İyi, çok kötü. İyi, süper.
McRoyal mi?
Tamam biz
Doyuracak mı beni sizce?
Doyuracak diyebiliriz.
İnşallah.
Tamam.
doyurmayacak, bak doyurmayacak demek istemedi.
Tamam, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Geliyoruz.
Doyurmayacak desinler o.
Doyurmayacak demek istemedi aslında bence.
Kameranı açsana.
Şu babaya giresim var ya.
Kameranı.
Utku şunu bir çek ya bak. Aldın mı?
Buradan ödemeyi mi yapıyorduk?
Evet.
Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Biz daha önce video çektik burada, seyrettiniz mi?
Tabii hatırlıyorum, evet.
Tamam.
İzlediniz mi videoyu?
1 milyon izlendi, o yüzden tekrar geldik.
Tamam, hoş geldiniz.
İsminiz ne acaba?
İsmim Gökmen.
Gökmen Bey merhabalar.
Memnun olduk Gökmen Bey.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Sağ olun, iyiyim.
Şirketiniz inşallah sponsorluk yaparsa daha çok geliriz.
<laughs>
<laughs> Her hafta geliriz buraya. Söylesin mi beyefendi?
Evet artık.
Evet, neymiş?
Hemen.
Big Mac olmasın ya.
Bence
Et, ben tavuk istiyorum ya.
Whopper diyorum, ayıp oluyor bu.
şu menü ne kadar?
Bir önceki araç çocuk menüsü verdi.
<laughs> Müthiş.
Oyuncaklı mı? Oyuncaklı
Müthiş.
Evet, oyuncaklı.
mı?
Oo.
Ayrıyetten yanına da tek hamburger istedim.
Aa iyi, iki hamburgerim var Kemal.
O hamburger tavuk mu abi?
Efendim?
Tavuk hamburger mi?
Et.
Ha sadece bir o şey basitlerden mi? Böyle et, et köfte.
Normal şu hamburgerlerden verdim.
Basic.
Ay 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 tamam.
Ketçap var içinde fazladan galiba.
Şöyle şu kredi kartından rica edebilirsek. Aa bir dakika, 27.99 alıyorsunuz benden şu an. 30 küsür demiştiniz.
Tamam. Ortalama fiyatını söyledim ben de.
Ha öyleymiş, tamam peki.
Tekrardan.
Tamam.
Benim moralim çok bozuldu, haberiniz olsun.
Hiç de bozulma. Oyuncağım var mis gibi.
Gökmen mi demişti beyefendi?
Vallahi moralim çok bozuldu.
Gökmen, Gökmen.
Merhaba, bizi Gökmen Bey
Bu arada çok...
Çocuk
Bu arada
yönlendirdi.
menüsü nedir ya?
buradaki çalışanlar gerçekten
Evet, çok
Çok iyi ya.
çok çok
tatlılar ya.
Helal olsun.
tatlılar gerçekten.
Burası Acıbadem McDonald's mı oluyor?
Evet.
Evet biz çok memnun kaldık iki seferde değil.
Helal olsun size.
Vallahi yemin ederim sponsor bir şey yok.
2'de 2.
Ama arkadaşlar yani
Utku'yu ezmezsem. Sana bir şey alayım mı? Susadın mı?
Teşekkürler.
Lütfen.
Evet, teşekkürler.
Size hamburger alalım.
Sonra.
Sonra. Hep sonra diyorsunuz, almıyorsunuz, aç kalıyorsunuz.
Bu araç iki hamburgeri sade almış.
İki hamburger sade almış.
<laughs> Et ekmek mi?
abi içerisinde hiçbir şey yok mu?
Domatesler sadece et ekmek.
Aa,
Böyle de yenmez ama
Müthiş.
yaşa.
Aa, güzel
Tatlı
arkadaşlar ya.
bir şey.
Benim
var, tatlı oyuncağı var.
Ne var o?
yaşadığımı yaşa çocuk.
Biz geleceğiz tekrar.
Yaşa.
Bir araç daha var.
Ben ne yaşadıysam aynısı.
Geliyor mu? Tamam.
Abi yani.
Al bakalım.
Sen yine böyle dön abi.
Öyle yapacağım abi.
Abi bir de ayran mı ya? Gerçekten mi ya?
Ayran mı?
Mükemmel bence.
Ayran bir de abi.
Abi ayran, ya burgerle ayran kim yiyor ya?
Ben
Var mı? Yapma ya.
Ben de yerim ki.
Abi
çok seviyorum.
Ayrıca çocuğunu alıyor adam yani.
Evet.
şöyle bir oyuncağım var.
<gasps> Bakayım oyuncağına.
Bakayım oyuncağına, çok merak ettim. Kim o?
Aa.
Oyuncak bir tane Nevine versene bunu, Devine
Aa ne güzel kedi.
İki tane bak.
versene.
Versene bir tanesini götüreyim ya. Ama
Bir tanesi.
Bir tanesi de Kemal'in olsun.
Bir tanesi de benim işte.
aa, köpek mi kedi mi ne bu?
Kedi. Miyav.
Baba yanında arkadaşlar bir tane Subaru var.
Ah ah.
Bu benim için, bu benim için.
Bak bu kesin yüklü sipariş
Abi.
İçinde bak Subaru'nun bayağı çamurlu bir yerden gelmiş.
veriyor.
Bu abi çok yiyordur kesin.
Vallahi çok iyidir.
Offroad'dan gelmiş gibiler.
Bu benim için.
Kesin çok büyük bir sipariş veriyor.
Bu arada arkada biri daha var. İki kişi arabada galiba.
Çocuk var gene.
Çocuk var arabada.
Gene çocuk var.
Oo, arkada bir tane Ford var arkada.
Oo!
Bir dakika, bir Subaru yapmayacağız o zaman abi. Şu an şuradaki Ford'u yapacağız.
Olur mu? Bir
Hayır, onu yap.
Hayır.
sonraki o abi.
Her ki bu benim için. Bir sonraki.
Hayır abi, bir sonraki biz önümüzdeki arabadaki abi Subaru olmaz.
Ha, önündeki araba ne yiyeceğiz? Evet, doğru.
Ford'a gireceğiz.
Et ekmek de keyifsizmiş ya.
O Ford kaç kişiydi acaba?
Ben sana dedim.
Önümüzde iki araba oldu bu arada.
Düşün, ben onu Big Mac yedim.
Abi tam biz önümüzdeki ilk arabaya bakacağız abi.
Evet ya.
Olmaz ki öyle.
Evet evet, tam önümüzdeki araba.
Tamam.
Tam önümüzdeki arabaya bakacağız, Subaru değil.
Ben şu an oradaki arabanınkini yiyeceğim, değil mi?
Ya. Kemal'im nasıl gidiyor?
Abi küçücük.
Ha, küçücük mü?
Bir de et ekmek hiç akmadı boğazım.
Bir bitirme de thumbnail çekeriz. Geğiriyor musun?
Hayır, öksürdüm.
<laughs> Girmeden ziyade böğürme gibi oldu.
Gökmen Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sıra Şeyma Hanım'da.
Evet ama tam önümüzdeki araba ne aldıysa onu almak
O
Tamam.
durumundayız.
Şu andaki öndeki araç mı?
Ford'u istiyoruz.
Ondan bir önceki araç mı?
Hayır hayır.
Hayır, bizim önümüzde kim varsa bizden önceki hemen.
Tamam. Tamam, ilerleyin. Ben yardımcı olacağım size.
Ay ya, tamam geliyoruz, yürüyün beyefendi.
Ne kadar ne kadar?
Fiyat neydi?
Kaç para?
32 lira 50 kuruş.
Her şey 32 lira diyorsunuz. Demin 27 çıktı. Tamam geliyoruz.
Bitirme bitirme, thumbnail
Bizim babayı ezdim.
Şu an önümüzde bir
çekeceğiz dedim.
Bir tane hamburgerim var.
Ford var.
Merhaba Gökmen Bey, again and again.
Selam Gökmen Bey, biz geldik.
Merhaba, biz geldik.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sefer benim için Gökmen Bey.
Evet.
Keşke bir önceki araçta gelmiş olsaydınız. Çok, çok güzel bir menü vardı.
Bir önceki neydi? Subaru değil mi? Subaru ne vardı Subaru'da?
Evet, Double Quarter Pounder menü vardı.
Of ya, of belliydi ama belliydi o çünkü şeydi biraz
Of of of.
Ama kaçtı.
belliydi ama.
Şimdi?
Bence buradan bir şey çıkacak. Big Mac'i vardır.
Aracımız Daba Daba Burger menü aldı. Orta boy içeceği kola.
Hayatımda ilk kez duyuyorum.
Ben de diyorum.
İki tane tavuğu var.
Nasıl bir şey o?
Yanında ayrıyetten de altın nugget istedi.
Çok iyiymiş.
İyi.
Okey, fena değil, fena değil.
Tavuk.
İçeceği?
İçeceği kola.
Fena değil.
Ay. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz geçiyoruz
Öbür camda görüşürüz.
Bir bakayım
efendim.
Daba daba da fena değil bu arada
neler varmış tam ya.
Sen beni.
abi.
Oha.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, nasılsınız?
Bu nasıl bu kadar çabuk olabiliyor acaba bu?
Sağ olun. Oo, acı badem farkı diyelim mi?
Oo!
İlknur Hanım mıydı? Dila İlknur Hanım da vardı ama. İzinli mi?
<laughs> Selam söylersin.
Tamam, çok sevgi saygılar. Bay bay. Biz geleceğiz tekrar zaten.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Aile sıcaklığı burası ya. Vallahi acı badem McDonald's.
Herkese böylelerdir herhalde.
Bence de böyleler.
Acı badem McDonald's vallahi seçerek bence
Hazır mıyız?
Evet evet.
Ay sıcak sıcak dumanı.
ekip arkadaşı alıyorlar.
Ay sıcacık, yemin ederim.
Bir tane bana verir misin?
Yok, format dışı.
Hayır.
Bunu artık yapmayalım ya.
Vermem ki.
Bunu artık yapmayalım ya. Vermeyin artık birbirinize.
Tamam ya Melih Bey.
Ama haksız mıyım yani?
<laughs> Hayır, haklısınız.
Kenarda bekleyeyim de bir araç gelsin.
Yanıyorum, yanıyorum.
Söndüreyim mi?
Yanıyor musun?
Çok sıcak.
<laughs> İyi değil mi?
Teyze var dikkat et.
<laughs>
Ne?
Ha canım.
Yaya var da ya yanda.
Yaya mı dikkat edeyim? Ay yaya, ay valla o yaya teyzem.
Hanımefendi yaya yaya yürüyorsun.
Ama biraz öyle gerçekten.
<laughs>
Biraz da kızdı galiba. Bir baktı yani
Evet.
Ama o da yaya yaya yürüyor canım.
bana.
Melih'ciğim önce ben
Şeyma hadi hamburgerin.
Ben
geçmeliydim dedi.
Oo, hamburgerin büyük
şöyle burada durmak istiyorum.
Bir şey diyeceğim, hamburgerimi biliyor musunuz ki?
duruyor ha.
Oh my.
Aman tanrım.
Tavuk istiyorum dedim mi?
Aman tanrım.
Aha tavuk istiyorsun dedin. İyi. Vallahi çok.
Oo!
Ben buna thumbnail çekinirim arkadaşlar, biliyor musunuz?
Çok iyi gözükmüyor mu?
Bekleyelim o zaman, tam çekelim.
E duralım o zaman.
Gel çekil. Elini, şu elini kapatıyor. Ha.
Tamam, çektim biz sizi.
Ye hadi bakalım. Of döktü.
Şuraya mı çeksem ya acaba?
Melih Bey arabanıza döktü.
Abi çek, şöyle koysana hemen.
Helal olsun.
Yemin ederim hayal ettiğim şeyi yiyorum.
Helal olsun.
Yemin ederim.
Helal olsun her şey.
Ama ben yiyemedim. Ya her zaman her şey olur.
Ah geldi.
Aha.
Oo, ben de geldi. Ben de geldi.
BMW geldi.
Ben de geldi. Ben direkt bunun arkasına gireceğim direkt başka araç
Melih Bey niye bu kadar şanslısınız hep siz ya?
Evet ya.
girmeden. Arkadaşlar buradan net var ya. Çok iyi bir şey.
İyi yüklü bir sipariş gelecek net.
Kaç kişiler Utku? Kaç kişiler? 1 2. Kaç kişiler? Bir kişi mi?
Gayet böyle zayıf bir kız yani.
Abi ondan korkacaksın.
Oo ben...
Net Big Mac.
Evet onlardan korkacaksın.
Onlardan korkacaksın.
Bak bak.
Bak bak.
Afiyet olsun diyor ya. Canım çekti diye gösterecek halim yok.
Dondurması var diyorum.
Göster diyor çocuk.
Kesin kesin.
Hayattan belli ki keyif almayı seven bir kişi.
Belki de bir arkadaşının evine gidecektim.
Arabasından dolayı da hayattan keyif aldığı da belli.
Ya da belki evet.
Bence McDonald's'da keyfini alacağını düşünüyorum inşallah.
X-Drive ha.
Ben hep ismini unutuyorum. Gökmen değil mi?
Evet.
Gökmen Gökmen.
Ben niye? Ben de kısa. Gökmen Beyler.
Her seferinde yeniden görüyormuş gibi yaptığınız için çok teşekkür
Merhaba Gökmen Bey.
Tekrardan hoş geldiniz.
ederiz.
Bir şey soracağım ya. Dondurması var mı?
Maalesef dondurması yok.
Big Mac değil mi?
McChicken menü.
Yes! İstiyordum aslında. Hemen geliyorum.
Ama şaka bu nedir ya?
Hemen gel. Vallahi, vallahi ben bugün McChicken demiştim. Allah belamı versin McChicken demiştim.
İnanıyoruz.
Cheddar'ı da var mı?
Cheddar olmasın ya.
Ay beni hıçkırık tuttu. Yandık.
Utku, çakayım mı şuna bir tane?
Bütün video.
Abi.
<laughs> İyi tamam.
Thumbnail çek, thumbnail.
İyi.
Telefonunu ver bari.
Telefon vereyim.
Hı?
Dur ben çekeyim.
Gökmen Bey inanmazsınız. Ben bugün McChicken demiştim yoldayken.
Ben sipariş. Tamam.
İyi insan olduğum için herhalde McChicken geldi. Başka nesi var?
Şuradan çek.
Öndeki arabayla zaten almamız lazım.
Boy içeceği Sprite.
Büyük boy Sprite güzel.
Aynı şekilde atıştırmalığı var altın nugget'ı.
Oh güzel.
Oo!
Şöyle verelim. Selam, nasılsınız tekrar?
Öbür önden çek bence Çağlar.
Şu bir tane fotoğraf alacağız da bir tane thumbnail için.
Önden önden.
Sağ ol, biz tekrar geleceğiz zaten.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun içine hiç bir tane domates bir şey
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
koyacaksın.
Öyle bir şey.
Okey herhalde.
Evet.
Et ekmek ya.
Çok teşekkür ederim. Bak formatı bozarsın dedi Kemal'im.
Hiç akmıyor. Et ekmek hiç akmıyor.
Hakim kadın.
Bu okey galiba.
Bak ne kadar. Bence çok iyi. Bak ne kadar güzel formatı bozarsınız diyor.
<laughs>
Biz yemin ederim vallahi ben hafta bir buraya gelirim ha.
Başkanım servis yapsana Melih'e.
Yapayım.
Ben acaba yiyen biri varsa Kemal gel kullan diyeceğim de.
Sen buraya gel istiyorsan.
Ehliyetin yok değil mi?
Yok.
Ay arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Buyur patatesi.
Ah! Ne dökülüyor.
Dur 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 dur.
Açsana benimkinin içini.
Tamam gitme daha ya.
Bak
Arkadaşlar
Bir şuna bakın.
drive-thru'nun en
benimkinin içini açmama bile gerek yok.
Bir de şuna bakın arkadaşlar.
güzel gözüküyor ya.
Bir şuna bakın.
Of
Bir de şuna bakın.
Çok iyi benim.
güzel gözüküyor.
Şöyle bir thumbnail verelim ya. Başkanım buyurun siz de thumbnail için elinizde bunu.
Ay şöyle göstereyim mi? Telefona mı bakalım şöyle?
Telefonunu çekin hatta.
Dur.
Ben çekemem şu an.
Ben çekerim.
Drive-thru'nun en güzel tarafı her şey inanılmaz sıcak olması.
O da açık olsun. Bunu da alalım.
Hayvan gibi sıcak her şey.
Ve o kadar hızlılar ki size anlatamam.
Evet çekiyorum.
Öne geliyoruz. Ona basmayacaksın, üsttekine basacaksın. Utkucuğum.
Niye iki tane patates kızartması var?
Lütfen bir tane.
Bilmiyorum niye iki tane var?
Ha yok, biri arkadan geldi.
Sonra diyor.
Bana versene.
Tamam Utkucuğum. Sana veremem.
Bana versene.
Utku'ya verebilirim, sana veremem.
Utku bak şunu çekiyor musun Utku?
Şeyma al patates.
Ben zaten bugün bunu istiyordum.
Başkanım hiçbir şey unutmuyorsun. Teşekkürler.
Hayatta içim temiz olduğu için de direkt bu geldi. McChicken demiştim.
Melih.
Abi benim hayal ettiğim gibi benimki de. Baksana cheddar medar var içinde ya.
El frenine mayonezli marul düşürdüm.
Ben bundan hiç yememiştim. Bundan sonra yiyeceğim.
El frenine mayonezli marul düştü arkadaşlar. Ben artık rahatladım ya. Bir yerden sonra çünkü insan delirecek gibi oluyor. Diyorum ki artık arabaya bir şey oluyorsa temizleriz abi diyorum.
Versene telefonu bana.
Arabada format çekiyoruz. Arabada dün şalgam vardı. Şalgamı attık falan.
Mayonez ister misin?
Mayonez yok abi durunca. Birazdan durup daha yiyeceğiz zaten. Bir arabaya bekliyoruz. Senin arabanı bekliyoruz abi.
Evet, benim arabamı bekliyoruz şu anda. Et yemek
Aa.
Bak.
istiyorum ben.
O kadar lezzetli ki.
Ben de bir tavuk istiyordum, bana et geldi.
Yemin ederim o kadar güzel ki. Size alın.
Ben çok mutsuzum abi. Et
Kemal hep mutsuz.
Kemal'e zayıf geldi ya.
ekmek geldi, et ekmek.
Başkanım sana da böyle ayıp oldu be.
Olsun, yiyin siz ya. Son yiyen iyi yer biliyorsun.
El sallası.
Bence de öyle.
Hadi ama biri gelsin artık.
Abi öyle vakti saat olmuş 1'e çeyrek, 1'e 20 var. Nasıl?
Bak ben sana gelecek arabayı da söyleyeyim mi?
Ulan gelecek arabayı markayı söyle, dondurma bizden.
Ben söyleyeyim mi?
Tamam, Mercedes gri.
Ben Fiesta diyorum.
Mercedes gri gelirse dondurma bizden, okey miyiz?
Gri dondurma mı?
Net abi, okey okey.
Bunu bil, dondurma mı yani bunun hakkı?
Ne yapalım abi? Şey mi verelim?
Hatta ne menü istiyorsa bence yesin ya.
Ha? Hisse mi verelim Mediakraft diyor.
Öyle tahmin mi var abi?
Mediakraft ya lan, McDonald's'dan hisse mi verelim? Mediakraft bizi andı.
E ne yapacağız?
Bekleyeceğiz. Ben nugget'ımı rica edebilir miyim?
Nugget'ını tabii rica edebilirsin.
Mayonez yok mu?
Biri torbanın içine düştü, onu da vereyim mi?
Nugget ne güzeldir ya.
Ver ver. Hayır, olmanın düşeni verme.
Al lan.
Tamam.
Ben yerim torbanın içine düşeni.
Sen yiyemezsin. Ekstra yok.
<gasps>
Aa, Mini Cooper geldi abi.
İşte gel.
Aa, fake attı.
Niçin
Fake attı.
Hayır.
vazgeçti?
Fake attı vallahi, fake attı.
Evet. Arkadaşlar mayonez de şöyle güzel oluyor.
Ama ne güzeldir o şimdi ya.
Hangisi bu mu?
Evet.
Nasıl güzeldir?
Hadi ama nerede benim arabam?
Başkanım senin iki iptal söyleyeyim sana yani.
Bol mayonezli. Onu bir de ekmeğin arasında olduğunu düşün. Of.
Düşün. Ne yapalım başka?
Arada bir tane Subaru vardı, hatırlıyor musun? Subaru. Onunkini almamıştık.
Ama onu duyduk ama o da iyi dedi bu arada. Çok çakalsın.
Yani ben çözüm üretmeye çalışıyorum.
Şöyle yapalım mı?
Nice try.
Şöyle yapalım mı? Bugünkü ilk siparişi öğrenebiliyor muyuz diye soralım mı? Okey miyiz?
Bugün hesabı açtı, ilk gelen sipariş mi?
Ama kahvaltı olma şansı var. Okey misin?
Kahve olma şansı da var.
Olsun ya, ne güzel işte kahvaltı.
Okeyim abi, her şey okeyim hadi. Yandım bir de burada arabanın içinde.
Ben de yandım yemin ederim.
Öyle bir şey görebiliyorlarsa tabii.
Bugünün drive-thru'daki ilk siparişi.
Gökmen miydi ismi?
Gökmen Bey, evet.
Ay yeter yahu.
Göçmenden hatırla.
Ha tamam, ha, sen oradan mı? Tamam. Gökmen Bey merhabalar.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Biz gittiğimizden beri kimse gelmedi.
Kimse gelmedi.
Şöyle bir sıkıldık biz de. Şöyle <laughs> Serdar Bey için şunu yapmayı önerdik. Eğer datasını tutabildiyseniz bugünün ilk siparişini bilebiliyor muyuz?
Hemen buluruz.
Tamam, bir bulabilirseniz size zahmet. Onu istiyoruz çünkü.
Tabii. İlk siparişimiz tek Big Mac ve tek hamburger.
İyi.
Hiç fena değil.
<laughs> İyi, okey abi.
Big Mac istiyordun, geldi.
İçecek yok mu?
İçecek.
İçecek, patates hiçbir şey yok.
Çok iyi.
Hiçbir şey yok.
Sadece tek hamburger olarak.
Sabah olduğu için herhalde şey yapmış. Ne, bence Big Mac'e razı ol abi, okey.
Tek hamburger.
Tabii ki biz alalım onu.
Tamam, kasa düzelsin hemen araç geldi.
Ha tabii ki.
Başkan mutsuz.
Araç mı geldi? Hadi ya.
Hoş geldiniz, merhaba.
Değiştirmek istiyor musun?
Ya onu istiyorum ben ya. Ben onu istiyorum.
Arkamızdaki arabacı istiyoruz.
Tamam, dönelim o zaman. Öyle yapalım. Aracı ben alayım.
Ne istediğini ama söyledi zaten şu an.
Yok, direkt buraya geldi, almadım. Böyle alabilirim isterseniz.
Aa, abi bir daha mı döneceğiz ya?
Sipariş vereceksiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Sürttün. Niye
Bir şey söyleyeceğim.
Değişik.
bakışıyoruz peki?
Baya baya bakışıyoruz bu adamla.
Onlar da bize bakış. Bunlar ne yapıyorlar diye bakıyorlardır
Çünkü
Bir şey
büyük
yani
söyleyeceğim.
ihtimalle.
Biraz şeylerde <laughs> ben
Kodoman.
Değişik.
öyle demezdim ama okey.
Sürttün, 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 sürttün.
Ama kötü bir şey değil ki, değil mi?
her yere aldık götürdü ya.
Ne yapayım oğlum?
Her yere sürtüyor.
Ben şey, işim şey oluyor.
Abi biz dönemeyeceğiz buradan.
Sola dönüyor gibi yapacaksın.
Bu sefer farklı bir şey deneyeceğiz arkadaşlar.
Geri geri mi gidecek?
Böyle dönebilecek misin?
Geri geri gireceğiz bu sefer.
Ne gerek ya?
Dönemedim, taksi vardı orada. Bir de şov olsun, bir şey, farklı bir şey yapalım ya.
İnanılmaz arkadaşlar, geri geri gidiyoruz.
Gel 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 gel.
İyi vurmazsın inşallah bir yerde.
Kendin sorarsın.
Hop. <laughs>
Zaten vuruyorum oğlum Dubai'ye.
Gel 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 serbest.
Dubai'ye kaldır ama.
Merhabalar.
Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba Gökmen Bey.
Bu sefer yer değiştirdik Gökmen Bey.
Bu sefer geri geri geldik bu sefer.
<laughs>
Tamam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben öndeki arabadan istiyorum ama sürpriz olsun. Kaç para tuttu?
12 lira tuttu.
<laughs> İnanılmaz.
Ben de nasıl bir şans var.
Gerçekten inanılmaz.
Ama Gökmen şakacı bir arkadaş.
Utku, Dubai'yi alayım mı?
Bizi...
Geri geri bence ben geri geri daha iyi kullanıyorum abi önde kullandığımdan.
Bak Gökmen troll bir arkadaşa benziyor.
Bak geri geri daha iyi kullanıyorum oğlum.
Küçük bir troll karakteri var.
Kesinlikle troll yapıyor ya.
Bence troll yaptı bize. O arabadan kahve çıkması imkansız.
Gökmen Bey 12 lira olamaz.
Ne aldılar?
3 tane sıcak çikolata aldım.
Aa!
Şanslı ama yani.
Benim kısmetim buymuş.
Diyet yapıyordum, bir şey yapıyordum. Bak o kadar istemedin oğlum, yapacak bir <laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi sıcak çikolata da diyet değil ki. Boşa kalori şimdi, karnım mı aç?
Yapacak bir şey yok.
3 tane içeceksin.
Yapacak bir şey yok.
Üçünü de içecek mi?
Yok, bir tanesi içsin, diğer de ekibe verir abi.
Bir tanesini içeyim ya.
Ne yapacaksın, yapacak bir şey yok. Biz gidelim mi diğer tarafa? Biz geriye gideceğimiz için bizim için de enteresan oluyor.
Çok sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Yok.
Ya.
Yo, hiç üzülecek bir şey yok.
Ya.
Ben bunu hak ettim.
<laughs> Gel koy buraya.
Ne güzel Big King'le normal hamburger yiyecektin.
Sıcakmış daha.
Bir tanesini direkt Utku'ya ver.
Harbiden.
Utku da al bir tanesini direkt.
Al abi al, Utku al. Emre bir tanesini de sen al Emre.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Buradan Acıbadem McDonald's'a tekrardan teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok acayip tatlılar, acayip şekerler.
Evet.
Ben her tanıştığımı bugüne kadar çok sevdim burada. Birazdan motorlarını çarpacağım ama <laughs> dert değil. Gerçekten sanmıyorum.
Bunu sıkıntı edeceklerini sanmıyoruz.
Hiç sanmıyorum.
Evet
Geç babanın üstünden geç.
Burada duralım mı?
efendim.
Şurada dur işte.
Aynen duracağım burada.
Bir şey...
Evet arkadaşlar, bir videonun daha yavaştan sonuna gelirken bugün bir dakika.
Müştüş.
Bugün ne oldu? Bir konuşalım bugün.
Ben çok iyi yedim.
Sen ne yedin?
Bir tane daba daba tavuk burger yedim.
Oh.
Nugget söylemiş yanında. Tavuğa doydum. Bir de patates, bir de kola.
Ben bir öncekinde et ekmekle dalga geçmiştim. Benim karşıma geldi şimdi.
Evet.
2 tane et ekmek yedim, gram doymadım.
Doymadın mı?
Vallahi doymadım.
Ben ayıptır söylemesi McChicken söylemiştim.
Çocuk menüsü yedi.
McChicken geldi, çok mutluyum. Bir de yanında nugget geldi. O da mutluyum. Sprite geldi. Sprite'la alıştım artık zaten. Okey, siz?
Ben et ekmeği beğenmedim.
Hı.
Şu an sıcak çikolata içiyorum.
Ama hayat böyledir işte.
Böyle.
Yapacak bir şey yok. Evet Utku Bey, siz de alışverişinizi yapın. Ondan sonra buluşalım.
Bay bay.
Siz alışveriş yaparken ben bir drone kaldıracağım buradan.
<laughs>
2 dakika be.
Bay bay.
Zoom'dan çıkıyorum.
Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.